Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun adını unuttum. Legacy Legacy oynuyoruz. Bu oyun yani çöp savaş oyunları. Çöp adam savaş oyunları. Arkadaşlar bu oyunu hileli indirdim. Bakın şöyle. Yine bir şekilde oynuyorum bakın. Can basalım. Böyle. Arkadaşlar bu oyunu isterseniz hileli indiririm. Normal o rol ne diyorum, normali de vardı bende. Ama normalini sildim. Bir çok takıldım. Zor modunu çok oynadım. Bakın gece kaçtayım ben? Dur. Bakın. Win. Win. Bunu salla. Dur, kulaklıktan ses değil mi? Aynen. Win geldi arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Gece 2'deyiz henüz ama aslında gece 1 trilyonda izlenilebilir. Çünkü bu oyunu ben eskiden çok oynuyordum abi. Yani öyle bir oynuyordum ki bazıları hayatını PUBG'ye adar. Yani PUBG ile hayatını geçirir. Öyle demek istemiyorum tabii ya. PUBG'yi sevenler yanlış anlamasın. Yani PUBG'yi çok sever böyle. Yani bir yıl illa ki PUBG oynayanlarınız vardır. Ben de bu oyunu aynı şekilde yaptım ve gerçekten de iyi yapmışım. Yani baksana abi. Levmemi, Toksik Dadis. Çürüyen bedenlerin zehirli parçalar fırlatan, yavaş hareket eden ölü tedavi etmek için zehirlenmiş birlikleri garnizone götür. Zamanla zehir hasarı verir. Yavaş ve menzilli. Bakın görüyor musunuz şunu? Bundan daha güçlü ne olabilir? Tabi şurada bir sürü devler var. Bakın mesela var. Şu 31'lik dev var. Bu çok güçlü. Şu 20'lik Spartalı, 35'lik kalkan. Bir de ondan sonra başka kim vardı? Şu 35'lik okçu, o da çok güçlü. Onu da yani hileli indirmeni çekerim. Ama 5 like'dan fazla like gelirse. Bu arada Kuzey kanalına hepinize öneriyorum. Çok güzel videolar çekiyoruz. Çok komik videolar çekiyoruz bu ara. Ben de yani onda orada oynuyorum bazen. Neyse başka ne güçlü? Şuradaki beyaz kafalı dev ve sarı kafalı iskelet güçlü bakın. Ben hepsini bastım abi, oyun kastı falan, ne olur ne olmaz dedim, bak telefon falan patlar. Ben de uğraşamam diye şey yaptım. Evet devam. Devam hemen. Şu büyük kırmızı dev şey yapıyor abi, adam çıkartıyor.
Şu an bir taraftan da şarkı dinliyorum. Çünkü oyunun müziklerini kapattım. Çok kötü olur. Şu an şeydeyim ha. Sizinleyim yani. Sadece müzik dinliyorum. Gece 3. Biz bir geceyi yükseltelim mi? Yok. Görüyor musunuz şu zombileri? Artık görmeyeceğiniz. <laughs> 5'ten fazla like gelirse bu videoya abi bu şeyin nasıl indirildiğini göstereceğim. Oh, headshot. Bak, onun nasıl yapıldığını size göstereceğim, bekleyin. Alıyorsunuz herhangi bir tane Spartalı, okey. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, bakın. Geriye gidip öne basılı tutuyorsunuz abi. Ama bak öne geldik. Bunu böyle çok kez yapmanız lazım. Yani tek de olacak bir hareket değil bu. <laughs> Orada bir tane zombi takla attı. Yani abi çok güçlü bu Spartalı. Bakın şimdi zırhın kalkanı nasıl iyi izleyin. Aa, oyun kasıyor. Neyse. Bak. Koruyor abi zırhı. Abi yani gerçekten bu oyunun hilesini indiren bu oyunun yani prosu oluyor direkt. Noob olsa bile. Ve evet orada kalabalıklar var. Sallayın. Ya bunu mesela bunu bak mesela. Heh. Bunu yükselttim mi bak. Belki bir yükselttim mi bak. Bir de taş koydum mu diğer el olmuyor. Mesela. Diğer el olmuyor. Yani bunu siz nasıl indirildiğini istiyorsanız şey yapabilirsiniz. 5 like veya fazlasını atın, ben de gösteririm abi. Vallahi diyor. Ve bir ara çok oldum. Bir ara yani bir ara iki video attım. Önünden. Bir ara şey yaptım. Ben bir bu bir tanıtım videosuydu ama 5 dakikalık tanıtım videosu. Sallayın. Ve yani bu kadar. Yani dediğim gibi artık söylemeyeceğim. 5 dakika fazla. Arkadaşlar ama durun.
Ben size bir kanal önermiştim, hatırlıyor musunuz? Fatsalı Gamer, yani Fatsalı Gamer. Bu kanal abi, bak o kanalda komik videolar çekiliyor. Ve bu komik videoları izlerken adamlar ne yapıyor? Gülüyor. Like atıyor. Ve bir tane orada ilk attığımız, yani orada ilk attığımız video şey Tahmaz Emlak adı. Adını söylemese miydim? Neyse. O video abi, Tahmaz Emlak diye bir videomuz var. O videonun 50 izlenme aldı gerçekten, yani onu izleyenler adam. Ve ona abone olanlar bana, beni takip edenler ona, onu takip edenler de bana abone olsun bence. Ve bu sayede büyüyelim. Ve evet. Hadi görüşürüz, ben kaçar. Yap dediklerimi yapın.